Okuma ve okuduğunu anlama eğitim öğretim hayatında çok temel bir noktada. Bu yüzden de ebeveynler sıklıkla kendi çocuklarının okuma düzeyleriyle ilgili endişe duyarlar. Yaşıtları kadar hızlı okuyabiliyor mu? Okuma ve kavrama becerisi yaş düzeyinde mi gibi endişeler duyabiliyorlar. Tam bu noktada ne zaman endişe duymalıyız? Ne zaman bir uzman görüşü almalıyız? Ne zaman destek almak gerekir? Fark edebilmek çok çok önemli. Eğer sizin de çocuğunuzda biraz sonra sayacağım okuma hatalarından biri ya da birkaçı varsa uzman görüşü almanız faydalı olacaktır. Eğer okurken kelimenin sonundaki eki atlıyorsa ya da kendisi bir ek ekliyorsa, cümlenin sonundaki yüklemi değiştirerek tahmini olarak okuyorsa, tersten bir okuma gerçekleştiriyorsa, çok yerine koç demek gibi ya da görsel olarak ve sesletim olarak birbirine benzeyen kelimeleri birbiri yerine kullanıyorsa, çiçek yerine çocuk demek gibi, satır atlıyorsa, satırda kelimeyi okumadan atlıyorsa ya da kelimeyi birden fazla kez okuyorsa cümle içerisinde bir uzman görüşü almanızda fayda olacaktır. Hatta hiç vakit kaybetmeden bir uzman eşliğinde analiz almanızı öneririm.